Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. İyi bayramlar diliyorum efendim. Bayramınız kutlu olsun. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aileniz ve sevdiklerinizle bol olsun dileyelim. Güzellikler bizi bulsun hep beraber inşallah nice güzel bayramlara. Tabii ki bugün için yine bir videom var. Niyetlerinizle alakalı bayramın ilk günü için bir niyeti olanların adına, kolektif adına şöyle bir fal kapattım. Bakalım bugünkü kahve falımızda neler var. Hemen açtım ve şöyle bir bakalım neler var. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bakın orada bir kalp gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Oo, dallanmış, budaklanmış konular, tartışılan konular ama kimseye söz edilmeyen mevzular. İlginç ve güzel bir fal aslında bana göre. Şimdi şöyle bir koyayım. Şuraya da şöyle bir temizleyelim. Şimdi önce maddi kaynaklar diyeceğim arkadaşlar. Neden derseniz bakın burada şöyle bir kalem alayım. Şimdi burada siz varsınız bakın. Kafanızda bir gördüğünüz gibi yarım balık. Hemen arkanızda çekiştiren, aslında kanırtan konuların olduğu aile meseleleri kuyruk olmuş artık. Ortada bir L harfi ve önünüze bakmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bugün ne durumdasınızın cevabı bu aslında. Kafanızda yarım kalmış para meseleleriyle alakalı çözmem gereken, noktalamam gereken konular var diyorsunuz. Zaten maddi alanda çıktığı için işinizle alakalı ya da parasal konularla alakalı kaygılandığınız, bitirmeye çalıştığınız mevzular var. Aslında buradaki görsellerde bir kişiyle görüşme, konuşma yaptığınız ve bir söz aldığınızda görünüyor. Bu işinizle alakalı bir söz ya da parasal konularla alakalı bir söz. Yeterli gelir mi? Gelmeyebilir ama bir söz alındığı için aslında burada güzel bir alan açılmış, bir temizlik var. Yani aslında biraz geri plana attığınız, ben bunu çözerim ya dediğiniz bir para ya da iş mevzunuz görünüyor. Onun haricinde bakın şuradaki şu bıçak gibi görsel, hane içerisinde parasal konularla alakalı uzamış sıkıntılardan dolayı karşınızdaki kişinin fevri tavırlarıyla karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz. Bir köprüden geçmeye çalışıyor görselleriniz var burada aynı zamanda. Şimdi burada ikili ilişkilerde yaşamış olduğunuz sorunlardan bir mevzu var. Bu iş yerinde bir kişiyle yaşamış olduğunuz bir sorun da olabilir aynı şekilde. Ama burada bir hançer görseli aslında konuşulmuş ya da söylenmiş mevzulardan dolayı canınızı sıkan bir durum söz konusu olduğunu gösteriyor. Bir ayağınızı buraya bağlamışsınız, geri geri gitmek istiyorsunuz. Tekrar o konuya gelmek, söylemediklerinizi söylemek ister gibi içinizde yaralandığınız bir durum var. Bunun haricinde ön ayak öne doğru ilerlemiş ama burada da gene aynı şekilde ikilemler var. Yani bulunduğunuz alanda kendinizi güvende hissetmiyor da olabilirsiniz demek oluyor bu. Sıkıntılı mısınız? Sıkıntılısınız, yalan yok. Bir süre daha sıkıntılı mısınız? Evet, bu üstünüzdeki sorunlar olduğu sürece bunlarla yolunuza devam etmeye çalışacaksınız. Ama burada gördüğünüz şu aydınlanan alan aslında sizin önümüzdeki süreçte bazı güzel konu, mevzu, niyetinizle alakalı Tamamlanma enerjisi çok fazla olmasa da, çünkü neden diyeceksiniz, bakın havada kalmış bir balık görseli gene var. Çok da tamamlanma enerjisi olmasa da bugüne göre daha rahat hareket edeceğiniz bir alanın kapılarını size açacak aslında. Ve bu öyle çok da uzun bekleyeceğiniz bir süreçmiş gibi durmuyor. Sanki zaten siz elinizle hani sanki bir olta tutmuşsunuz bir yere bir balık yakalamak, yani para ya da iş yakalamak için bir olta atmış görsellerinde duruyorsunuz. Şimdi bu iş beklentisi içinde olanların iş geri dönüşü ya da işinizle alakalı, parasal konularla alakalı atmış olduğunuz bir şey tutacak ama havada kalma süreci olacak arkadaşlar. Yani bir ay sonrası için planladığınız bir durum bir ay sonra tamamlanır mı sorusunun cevabı hayır. Bir 15 gün daha ekleyin üstüne. Havada kalacak, askıda kalacak, tamamlanacak mı? Tamamlanacak ama böyle bir hani bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın durumu olur görselleri var açıkçası. Sözün özü aslında burada baktığımız zaman ikinci bölüme, niyetinizle alakalı bir, bir buçuk ay kadar uğraşır, niyetinize yönelmiş pozisyonda çıkıyorsunuz. Niyetinizde bir kişiden destek alarak, gene bir kişi desteği olmak zorunda burada. Bir kişiden destek alarak önünüzde yeni yollar, yeni gelişmeler yaşayacaksınız. Burada önünüzdeki kişi biraz şey, onu tarif etmeye çalışalım. Dedikodusu bol ya da konuştuğu insanlar mı bol diyeyim. Hani devamlı çevresindeki insanlarla çok fazla konuşan, iletişim halinde olan bir kişi olarak görünüyor. Hatta bu kişi, destek verecek olan kişi 3A bağlı, yani 3 kişiye sizi yönlendirebilir, 3 fikir verebilir, 3 girişiminiz olabilir. Ondan sonra büyük bir rahatlamanız var maddi kaynaklarla alakalı. Şimdi bu 3 ana dal, yani niyetiniz paraysa eğer 3 kişiyle görüşme olarak değerlendirebilirsiniz. İş ise eğer 3 farklı işe başvurmak gibi değerlendirebilirsiniz. İş yerinde bir mevzuysa üçlü bir kombinle çözeceğiniz bir mevzu olarak değerlendirebilirsiniz. 3 rakamının çıkması aslında devamlı iletişim halinde olacağınız 3 kişi ya da 3 kurumla bu konuyu çözeceğinizi, rahatlayacağınızı ifade ediyor arkadaşlar. Askıda kalma durumu 15 gün görsellerde, özellikle ikili ilişkilerde hani konuştuğunuz ya da konuşacağınız kişilerde tam cevap alamama durumu ama sonrasında rahatlamaya giden bir döngüyü de bize gösteriyor. Yani sözün özü baktığımız zaman, genelleme yapacak olduğumuz zaman bir ay kadar uzayıp giden arkanıza kuyruk olan konular olur. Sonrasında bir rahatlama, ikilem, havada kalma, bir kişiden destek alarak üçlü kombine yolunuzun aydınlandığı sürece sizi erdirir. Sonuç güzel mi? Güzel görselleri çıkıyor. Yani niyetinizle alakalı olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Şimdi burada ilişkiler dediğimiz zaman bakın alt bantta hanenizde bir kişiyle devamlı bir mevzudan dolayı konuştunuz ama konuşurken bu konunun tartışmaya meyillendiği görünüyor. Şimdi burada sizin diliniz uzun çıkıyor bir kere. Karşınızdaki kişi önünüzde durmuş, inat ediyor. Evet, ama siz de artık söyleyeceğinizden geri kalmıyorsunuz ya da kalmayacağınız bir döneme giriyorsunuz diyebiliriz. Üst karışık, haneye gelip giden, konuşulacak, yarım kalacak konularınız var bir kere önümüzdeki 15-20 gün içerisinde. Ama ana konu ilişkilerde bu süreçte de aynı şekilde tartışmaların devam edeceği görseli var. Ve 15 gün sonra şu görsel arkadaşlar geliyor. Şimdi bu görseli anlatmaya çalışalım. Şimdi burada kafanızda iki konu, iki mevzu. Partnerinizle ya da hanenizde değer verdiğiniz, önemsediğiniz kişiyle alakalı. Sanki o kişi böyle yatmış gibi görünüyor. Hani altında da bir kazan var yalnız bu arada. Hayatıyla alakalı bazı karışıklıklar mı var? Yatmış olması, karar verememesi ya da adım atmak için içinde istek olmadığını gösteriyor. Siz sanki bu kişinin böyle üstüne çıkmışsınız, oradan onu kaldırmaya çalışır gibi çıkıyorsunuz. Ama burada yani hani ne derler ona ya? Şeyi doldurmuyor, fındık kabuğunu doldurmayacak konulardan tartışmalar açık. Üst üste, üst üste, üst üste, üst üste konmuş konular var. Ama yalnız bugünkü niyette şey var hep. Karşınızda sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanı çekiştiriyorsunuz arkadaşlar. Devamlı bir çekiştirme hali var. Şunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun, şunu yapman lazım. Hani kontrol etmeye çalışıyorsun çünkü kontrolsüz bu kişi. Ve burada git gel, git gel, git gel. Neden git gel, git gel? Çünkü bu kişi sizin yardımınız olmadan ayağa kalkamaz bir kere. Bu ilişkide verilecek kararlarla alakalı da aslında sizin beklentilerinizi karşılaması için sizin bu kişiyi ittirip kaktırmanız lazım. <laughs> Desteklemek derken tabii. İttirip kaktırmanız lazım yani, yok. Şimdi bakıyorsunuz geçmişten gelen konular var. Hatta şunu da söyleyeceğim. Bir bölümünüz için parantez içinde söyleyeyim. Ayrılık düşünceleri çok fazla varmış. Bugün için üstüne çıkmış, kontrolünün sizde olduğu bir ilişki yaşamaya çalışıyorsunuz. Ve burada aslında bu kişinin kafasında o kadar çok insan konu mevzu var ki o kişiyi kontrol etmeye çalışırken onun üstündeki yükler de önünüze hep set oluşturuyor. Ha, bu konularla alakalı güzel gelişme yaşayacaksınız ama bu güzel gelişme ilginç bir güzel gelişme. Niye ilginç biliyor musunuz? O kadar büyük bir rahatlama var ki burada sıkışıp kalmış, kabız giden bir ilişkinin bir anda açılması var. Bu çok iyi de değil yani aslında. Bir anda açılması demek ayrılığı ifade eder biraz da. Şimdi bugün niyetlerinizle alakalı, şu hanenizde tuttuğunuz, ilişkinizle alakalı tutmuş olduğunuz niyetlerde arkadaşlar alt bantta çalışan konular bir ay içerisinde önümüze düşecek. Hatta 15 gün içerisinde önümüze düşecek. Ve biz bu konularla alakalı üst üste üst üste üst üste koymuş olduğumuz Konu kişi mevzularla mücadele edeceğiz. Bu da nereden baksan bir 15 gün sürecek. Sanki elimize bir silah almışız, bir değil, iki değil, üç değil, dört kişi. Hani böyle insanlarla devamlı uğraştığımız bir alan var. Hiç sevmiyorum şu uğraşı. Ve bir geminin üstünde aslında yol açmak, uzaklaşmak, sıkıldım, rahat bırakın beni <laughs> dediğiniz bir döngüyü de ifade ediyor ki bugün ben hanemle ilgili niyet tutmuştum. Hiç istemiyorum uğraşmak kimseyle açıkçası arkadaşlar ama elimize bayağı bildiğin taramalı bir silah almışız. Yapılacak, verilecek kararlarda kendimizi, çevremizdeki insanlarla alakalı tehdit altında hissediyoruz. Doğru karar vermeyecek bunlar. Benim buna yardım etmem lazım. Benim buna destek olmam lazım. Bak mesela ben kendi adıma söyleyeyim işte bak ders çalışmıyor gene ya, eksik not getirecek. İşte okuluna gidiyor geliyor ama isteksiz gidiyor. Nasıl isteklendirebilirim işte. Şu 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 gibi böyle konularla uğraşma var arkadaşlar. Ve bunlar böyle bir anda önümüze yığılmış görsellerde çıkıyor. Bayramdan sonra bir 10 gün sonra da Allah'a emanet uğraşacağız. Bıcır bıcırlar. Ama şey var, ilişkilerde dikkat edilecek konu. Eğer ayrılık planları yapıyorsanız olur niyetiniz. Ayrılırsınız yani. Ayrılığa getirirsiniz işi, öyle söyleyeyim. Ayrılık planları yapmıyorsanız da <laughs> yapmaya başlarsınız dermişim. Yok yok, bazı şeyleri çözüm noktasına getirirsiniz diyelim. Burası da rahat çıktığı için aslında çok ayrılıktan çok biraz rahatladığınız bir döngüye girebilirsiniz diyebiliriz. Gene spontane bir şey söyleyeceğim. İş ve para konularında kafanızda bir fikir, bir düşünce var. Ekim ayında sonuçlanacak arkadaşlar. Sağlık konularında bugün beni dinleyen özellikle bayanlar yumurtalıklara dikkat etsinler bu aralar. Aynen de öyle. Yumurtalıklara dikkat. A harfi, N harfi, Niğde'nin N'si, Ankara'nın A'sı olanlar daha çok dikkat etsin hatta. Şimdi hep birbiriyle bağlantılı konular ama yani buradan söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Terazinin görseli Ekim ayını bize gösteriyor. Ekim ayına kadar süren bir süreci kontrol altına almaya çalışacağınız görünüyor arkadaşlar. Çok uzatamam burayı. Haneden bir şey çıkmaz ama aşk, ilişkiler, ikili ilişkilerden çok iş, para, maddi kaynaklar konusunda Ekim ayına kadar hani iş çalışıyorsanız çalışmaya devam edersiniz. Burada birisinden beklenti içindeyseniz Temmuz ayında bazı gelişmeler yaşarsınız. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'de sonuçlanır gibi gibi görseller var. Burada niyetiniz çok geniş bir alan olarak görünüyor. Diyebileceklerim aslında bunlar. İyiye giden bir süreç, kafaya takılan konular var ama uzun bir süreç olur. Gene dediğim gibi niyetlerinizle alakalı olarak görünüyor. Ekleyebileceğim bu.
Evet, gördüklerim bu şekildeydi. <laughs> Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önümüze düşsün arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzur, aşk, para hepsi bizi bulsun lütfen. Zaten dönemsel olarak şu tutulmalar geriyor. <laughs> Bir de aileden, işten gerilmeyelim inşallah diyelim. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910, WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falımızda yani yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.